Piş. Piş. Bir gün kaldı ya son. Şu otobüsümüzü de değiştirelim ya. Hadi kalkın. Otobüsümüz bayağı eskidi. Kamil Kuş Turizm oldu. Yeni otobüsümüz Ulusoy Turizm olacak. Ay Yonca Turizm. Çok güzel bir gün. Bu bir ansondur. Bir saat içinde zombiler buraya isyan edecektir. Lütfen koruma altına alınan bir eve sığınız. Eyvah, ne yapacağız? Kızları kaldır. Kaldır kızları. Kızlar uyanın çabuk.
Efendim.
Bir saat içinde zombi istilası olacak. Herkes arabaya. Hadi gelin dışarıya.
Evet hadi uyan. Ne oldu? Zombi istilası olacak mı? <gasps> Çantamı da alayım, ne olur ne olmaz.
Dur. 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 Biz de geliyoruz. Taramalı silahın var mı? Var. Yok olup gitti verdi. Hayır ya. Bunun benzin biteceğini hiç düşünmezdim. Benzin alıyorum. Arabada eşek kadarmış. Eşek ölüsü kadar. Neyse. Tamam, doldurdum. Burada şu jant kapağı. Jant kapağı. Bu da jant. Jantımız güzel. Neyse. İyice bir benzin dolu. Dur. Dur. Neden gitmiyor ya? Ne oluyor ya? Tukun, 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 tukun. Ne oluyor ya? Dur. Dur.
Oh hayır, motor arızalanmış, çok geç. Son 30 dakika sonra zombiler burayı isyan edecektir. Lütfen tekrardan sığınağa gidiniz. Place sığınak. Evet tamam, bu sefer İngilizce oldu. Yani sığınağa gidin. Ne haber? Hayır. Üf, şansı bastı ya. Neyse.
Açtım.
Ne oldu? <coughs> Ne oldu ya? Eyvah, motoru iyice bozduk. Dur, dur. Kapılar açılıyor mu? Üf. Dur. Dur. Ne olmuş ya? Taş girmiş. Dur. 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 Üf ya. Öf. Ha tamam ya. Bir saat sonra. Sayın konuklarınız, bir dakika içinde zombiler sığınağa basacaktır. Lütfen sığınağa gidiniz. Tekrar ediyorum. Lütfen sığınağa gidiniz. Please sığınak. Öf ya. Bir saat geçti. Hadi. Şükür. Otobüsün içine koydum. Sayın konuklarınız, inşallah sığınağa girmişsinizdir. Çünkü zombi isyana başlamıştır. Tekrar ediyorum. Zombi isyanı başlamıştır. Eyvah! Ne yapacağız? Eyvah, evi mahvetti.
Koşun. Kırmızı ışık değil ya.
Mami çatıya çıktı. Aa!
Düşmeden yok oluverdi. Ödüm patladı bizi yiyecek diye. Ah. Ah.
Çantamı yedi neredeyse.
Kolumu ısırdı. Hayır. Robert. Son sözümü söyle. Son sözümü düşünemiyorum. Elveda. Aa! Aa! Durun!
Ah kafam.
Ondaymış. 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1, 0. 20 dakika sonra. Araç hala yanıyordur efendim. Biraz daha su getirin. Tamam.
Bir şov ana haberden hepinize hoş geldiniz. İstanbul Karadeniz'in bölümünde bir yangın çıkmıştır. Hem de bir zombi ile arkadaşlar. Ve işte o anlar. İşte o anlar arkadaşlar. Burada ve ama sönmüştür. Burada bir zombi istilası oldu. Ve işte geri kayıt. Geri kayıt böyleydi arkadaşlar. Bakın işte o da gidiyor. Evet, gitti arkadaşlar. Ve haberimiz burada sona ermiştir. Kısacık bir reklam arası veriyoruz. Aa, demek öyle ha. İyiymiş. Aa, aa, aa! Ne oluyor lan? Ne bu teras? Çok kötü rüya gördüm ya. Ne oluyor ya? Daha saat 5. Nasıl bak şurada beni kalktırıyorsunuz? Gerizekalılar ya. Çok kötü bir rüya gördüm. Zombi istilası rüyası gördüm. <laughs> Beni koruyun. Bir daha seninle yatacağım. Pusum var zombi görünce. Nefessiz kaldım. Oh be.
Gençler.
İyi tamam ya. Bir geziye çıkak, bir havalanak, sana bir şey oldu lan sanırım galiba ya. Evet ya, hadi gidelim. Bir dakika sonra. Sabaha kadar dolmuş bekliyoruz ya. Lan bu bizim dolmuş. Neyse binek. Kırmızı ışık.
Biz yaz tatiline gitmek için yapıyoruz. Yani çok uzun bir yol istiyoruz. Sana buyur 1000 TL. Ve artık fakiriz. 1 milyar TL'den sıfıra doğru şey yaptık. Sarı ışık, yeşil ışık. Neyse, bir dahaki sefere servet kazanırız.